Merhaba arkadaşlar, ben RealGaming TR'den Tuğberk. Ben size Camstudio 8'i nasıl kullanacağım, yok 8 değil, 2.0 nasıl kullanacağımı göstereceğim. Temel bilgilerden başlayalım. Başlat, bıraklat ve stop yazıları. Bu yer kaplamasın diye küçültülür. Bunu bilmiyorum. SWF de burada gördüğünüz gibi AVI ve SWF yazar. AVI olması lazım. File'de yine aynı exit var çıkmak için. Region'da küçük ekran, orta ekran ve full ekran diye çeker. Options'ta video options falan. Bir de bu mikrofonla konuşmak için, konuşmak istemiyorsanız bu. Tools'ta video işte okuyamadım. Bunda kameranız varsa kameraya kullanır. Sadece kamera çeker. Diğeri de normal çekim. Daha düşük çekim vesaire. Help'te de yardımcı olmak için help. Bir de Camstudio'nun web sitesi falan var. Nasıl kullanıldığını göstermiştim. Sonraki videoda görüşmek üzere.